Motorcu Abid'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoda sizlere motosikletimin zincirini nasıl temizleyip yağladığımı göstereceğim. Neler kullandığımı. Gördüğünüz gibi zincirim bayağı uzun süredir temizlenmedi. Bayağıdır da motorum yatıyor çünkü havalar soğuk. Şimdi hemen bütün yaratıcılığımı kullanarak karton kesip tekerleğin arkasına koyacağım. Çünkü tekerleğin kimyasallardan etkilenmesini istemiyorum. Çünkü kimyasallar tekerleğin yapısını bozup beni yolda kaydırabilir. Lastiğin zarar görmesine sebep olabilir. S yüzün kuru yağını kullanıyorum. Bu daha yapışkan, daha iyi performans veriyor. Sağa sola da sıçramıyor. Bu da bir markanın balata spreyi, zaten bildiğim standart balata spreyi, çok özel bir marka değil. Bu arada bu sponsorlu bir video değil arkadaşlar. Onu da belirteyim. Öncelikle zincirimizi güzelce balata spreyi ile temizliyoruz. Her yerine balata spreyinin gittiğinden emin oluyoruz ve ardından fırçamızla tekerleğe döndürerek her yerini fırçalıyoruz. Her açıdan fırçayı sürüyorum. Tabii ki yavaş yavaş sağa sola sıçratmadan, lastiğe atlamasını önleyerek her açıdan fırçalıyorum ve tertemiz olmasını sağlıyorum. Ardından tekrar balata spreyi sıkarak balata spreyi ile zincirin üzerindeki kirlerin dökülmesini, aşağı inmesini sağlıyorum. Aksi halde fırçayla aralardaki kirleri çıkaramıyorsunuz. Hiç zaman kaybetmeden bir bez parçasıyla zincirin üzerindeki kalan yağı, kiri, her şeyi temizliyorum. Bütün her şeyi, balata spreyi dahil her şeyi temizliyorum. İyice kurutuyorum. Bu arada arkadaşlar asla motosikleti birinci vitese alıp çalıştırarak zinciri temizlemeyin ve yağlamayın. Asla bunu yapmayın çünkü çok riskli. Yani bir şekilde eliniz, elinizdeki alet veya herhangi bir şey zincirin dişlinin arasına gidebilir. Çok riskli. Asla bu şekilde yapmayın. Yani zinciriniz yağsız olsun, yağsız sürün, daha karlı çıkarsınız. Ben de birçok aleti yanlışlıkla zincir ve dişlinin arasına kaptırdım. Allah'tan herhangi bir uzuvumu kaptırmadım henüz. Hemen konuya geri dönelim. Bu arada benim motorumda orta sehpa olduğu için herhangi bir şekilde standa ihtiyaç duymadım ama herhangi bir standla da arka tekeri havaya kaldırarak bunu yapabilirsiniz. Dişliyi de biraz temizliyorum burada. Dişlinin üzerinde de bazı artıklar vardı. Motorun arka çamurluğunu ve etrafı da temizliyorum. Halihazırda balata spreyi sıçramıştı üzerine ve tozları aldım. Şimdi yağı iç taraftan dışa doğru ve dişlinin olduğu kısma doğru sıkıyorum ki tam sürtünmenin olduğu yerlere gitsin. Spreyi çok sıkmıyorum. Az basılı tutarak daha çok tekerleğe tur yaptırıyorum. Bu sayede her yere yağın gittiğinden emin oluyorum. Spreyi her zaman yarım basın. Yavaşça sprey yapsın ve aynı zamanda motorun lastiğini çevirin. iki üç tur çevirirseniz muhtemelen her yere gidiyor. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de bu konuda yaptığınız teknikler, özel şeyler varsa lütfen yorum kısmına yazın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.